Denizli'nin belki bilinmeyen ama Denizli'nin en güzel yerlerinden birinden sizlere sesleniyoruz sevgili seyirciler. Peki neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz onu konuğumuzdan alacağız. Konuğumuz zaten bu bölgeyi de iyi bilen, bu bölgeye hizmet eden değerli bir isim sevgili Metin Uz'la birlikteyiz. Merhabalar Metin Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Denizli'nin belki de en güzel yeri dedim. Neredeyiz tam olarak?
Şimdi Denizli'nin Buldan ilçesi Süleymanlı Yaylası, Yayla Göl'ün kenarında işletmemiz.
Hı hı.
Burada bütün her türlü hizmetimizi halkımıza vermekteyiz yani.
Evet, ne kadar süredir burada hizmet veriyoruz?
24 yıldır.
Buralısınız zaten.
Kendim buralıyım, Süleymanlı mahallesinden.
Hı hı. Hı hı.
24 yıldır da bu işletmede bütün Türkiye'den gelen, dışarıdan gelen misafirlerimize her türlü hizmetimizi veriyoruz.
Ağırlıyoruz. Hı hı. Mekanımız ne kadarlık bir alan üzerine, kaç kısımdan oluşuyor, kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Mekanımızda aşağı yukarı 500 kişiye kadar yemek verebiliyoruz, kapasitemizi verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Her türlü sıcaklarımız, kuyu tandırımız, soğuk mezelerimiz her türlü mevcuttur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sipariş üzerine de ekseriti daha iş oluyor.
Hı hı.
Yani hizmetimizi büyük şeyde veriyoruz yani.
Hı hı. Haftanın kaç günü açığız? Çalışma saatlerimiz nedir?
Haftanın saat sabah 8'den gece 12'ye kadar, 1'e kadar yerine göre 2 olabiliyor.
Hı hı.
Yani yaz, kış devamlı açıkız yani.
Aynen öyle. Peki daha çok kimler geliyor? Neden burayı tercih ediyorlar?
Vallahi burayı tercih etmeleri ilk baştan bir havası. Ondan sonra doğanın içerisinde, doğayla iç içeyiz.
Doğanın içindesiniz. Evet. Hı hı.
Yani yerimiz kesinlikle böyle lüks bir yer değil.
Hı hı.
Doğaya angın.
Hı hı.
Burada havadar bir yer, temiz bir yer.
Hı hı.
Ailece çalıştırıyoruz. Yani 24 yıldır aileyle çalışan bir işletmemiz yani.
Kahvaltınız var mı?
Kahvaltı türümüz de var. Hani köy kahvaltısı diyorlar da köy kahvaltısı, asıl gerçek kahvaltı burada yani.
Gerçek köy kahvaltısı. Neler var?
Valla 14-15 çeşit yakın kahvaltımız var. Bütün reçellerimiz mesela hep el yapımız bizim.
Hı hı. Aynen öyle. Hafta sonları daha yoğun olursunuz.
Hafta sonu daha yoğun oluyor.
Hı hı.
Yani aynen öyle.
Rezervasyonla da çalışıyor musunuz?
Çoğu rezervasyon yaptırıyor.
Hı hı.
Yani telefonla arıyorlar. Biz 10 kişi, 15 kişi, gruplar oluyor.
Hı hı.
Grup yemekler oluyor.
Hı hı.
Mesela Bursa'dan olsun kahvaltı turlarımız oluyor. İzmir'den kahvaltı turlarımız oluyor.
Hı hı.
100-150'ye kadar kahvaltı turlarımız da oluyor yani.
Bu arada muhtarsınız gerçekten.
Aynı zamanda muhtarım yani.
<chuckles> Bu bölgeye o anlamda da hizmet veriyorsunuz.
Evet, aynı zamanda evet, evet, evet.
Hem turizmine katkıda bulunuyorsunuz. İki şey bir arada, bu çok değerli.
Evet.
Bu noktada o zaman böyle girişimcilerimize de seslenelim. Genç girişimcileri, bu işleri yapmak isteyen kendi bölgelerinde nasıl bir yol izlesinler, neler yapsınlar?
Şimdi bu tür şeyleri gençlerimiz yapması lazım. Şimdi gençlerimiz belki bu tür yerlerde çalışmayı da kaçıyor.
Hı hı. Evet.
Aslında çok zevkli bir meslektir.
Hı hı.
Benim yaşım, ben 24 yıldır bunu yapıyorum. Daha yani içimde heves var. Daha bir mekanda açmayı dahi düşünüyorum yani.
Çok gençsiniz. Aynı bölgeye hizmet etmek çok değerli.
Aynen öyle.
Hemen yanımızdaki gölden de bahsedelim. İnanılmaz bir manzarası var.
Şimdi Buldan Yayla Gölümüz, Süleymanlı Yayla Gölü 1200 rakımda. Yani bir de aynı zamanda burada çok kuş çeşidimiz var.
Onu söyle, birçok canlıya ev sahipliği yapıyor.
Mekanımız aynen, mekanımız da hemen gölle 20 metre arası.
Hı hı.
Yani çok güzel.
Burayı cazip kılan da belki de bu.
Tabii göl, bilhassa göl, bir de havası, yeşilliği, doğası.
Tabii. Böyle şehrin karmaşasından, stresli iş yaşamından sıkılanlar için inanılmaz bir yer.
Gerçekten de buraya geldikten sonra ne stres kalıyor ne bir şey kalıyor. Ama
Sezonunuzun yoğunluğu tabii yazın daha yoğun olur.
yazın daha yoğun, kışın daha bir ayrı müşterimiz var.
Hı hı.
Mesela kışın kar oluyor, bembeyaz, aynı Uludağ gibi oluyor burası.
Bambaşka bir güzelliği var kışın da.
Daha içeride sobada kestane, soba yakıyoruz özellikle.
Hı hı. Harika.
Yani kalifer falan yok.
Hı hı. Kaç kişi çalışıyoruz?
Doğal.
Nasıl bir iş bölümü var?
Biz aşağı yukarı 8-10 kişi oluyoruz yerine göre. Kaliteli şeyimiz 5 kişi, 6 kişi çalışıyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama gruplarda sayımızı artırıyoruz tabii.
Aynen. Yemeklerinizden de bahsettiniz. Yöresel lezzetlerimiz var mı?
Ekseriyeti yöresel yemekleri, soğuk mezeleri 24 yıldır eşim yapıyor.
Hı hı.
Yani bir kadın eli değmesi de onlara bir lezzet getiriyor tabii.
Bambaşka, evet. Aynen öyle. Öncelikle kutluyorum sizleri. Kendi bölgenize hizmet etmeniz, bu kadar emek harcamanız çok değerli. Böyle güzel bir yeri ve hikayenizi ekrana taşımak da çok güzel.
Evet, evet.
Eminim bizi Türkiye ile birlikte dünyanın her yerinden izleyecekler. Oradan mutlaka yolu buraya gelecek olanlardan vardır izleyicilerimiz arasında. Neler söyleyelim son olarak onlara?
Şimdi onlara neler söyleyelim? Yani burayı görmeyip de, yani görmek isteyenler elbette görmesi lazım.
Hı hı.
Buraya muhakkak uğramaları lazım.
Denizli'nin en saklı, en güzel yerlerinden.
Denizli'nin en saklı bir bölgemiz, yani Denizli İzmir arasında en saklı bir yerimiz yani.
<chuckles> Aynen, en güzel yerlerinden.
Gelip de görmeleri şart yani.
Çok güzel. Bunu sağladığınız için, böyle güzel bir ortamda turizmi açtığınız için kutluyorum ayrıca sizi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Metin Bey, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.